Evet arkadaşlar. İşte şimdi gösteriyorum kartlarımı. Match Attax. Şöyle bu Match Attax değil bakın. FIFA 365 altın Golden Baller kimmiş? Nicola Barella, şöyle koyalım yere. Şöyle koyalım. Burada Wirtz'imiz var. Şampiyonlar Ligi, bakın şöyle göstereyim. Şampiyonlar Ligi Wirtz. <coughs> Altın. Hatta arkadaşımda Ronaldo var. O Ronaldo'yu bilen var mı? Ronaldo Edit kanal. <coughs> Ona da abone olun. <coughs> Hastayım. Her like bir geçmiş olsun. Böyle Jorginho var, arkadaşım verdi. Black Edition. Şurada B4 yazıyor bakın. B4. <coughs> Burası altın. Jorginho kim oldu tanımıyorum bu arada, kim bilmiyorum. Böyle bir tane Kobel'imiz var. Kobel. Aslında bakın şu 100 burası. Gördüğünüz gibi 100 defansı var. 15 de atağı var. <coughs> Daha nerede oynuyor şöyle göstereyim. Şöyle. Güzel bence. Şöyle arkasını göstereyim. Normal kartlar gibi. Bunlar da FIFA 365. Bunları da arkadaşım verdi. Ben hatta bakın şu FIFA 365'e, yani bu Nicola Barella'ya şeyi Messi'ye takas ettim. Hologramlı Messi'ye takas ettim. Şöyle koyalım şöyle. Şimdi böyle kulüp şeyi var kartı. Liverpool 14 53 1892. Şöyle arkası da. Kulüp back Liverpool kulüp back. Bak şurada fans. Burada 5 artı 5 46 yazıyor. FIFA 365. Burada biraz yırtıldı. Arkadaşımla çekişirken kartımı şöyle koyalım. Burada Arsenal var. Arsenal aynı hepsi. Bir de Kupa 46, bir de 1886'da kurulmuş. Aynı kartlar zaten. Fans yazıyor. Böyle bir Walker'ımız var. Walker. Ay. Walker böyle oynuyor bakın. Böyle güzel bir kart. Şöyle koyalım. Bak arkadaşımın eski Match Attax bakın. Bu eski Match Attax. Bakın diğer Match Attax'ların arkasına bakın. Bunun arkasına bakın şöyle.
Şöyle koyalım. Böyle bir eski Totem Harry Kane'imiz var. Şöyle 85 atak, 46 defans. Burada da speed 72, hız 72, tackle'ı ne olduğunu bilmiyorum. Power yani gücü 76, shoot 87, skill yani hareketleri 80, pası 74. Şöyle bakın göstereyim size de. Okuyun bekleyin. <coughs> Bence güzel bir kart. Şöyle Emir Yaşar var. Bu bakın. Şöyle göstereyim. Meytos kart. Bunu arkadaşım verdi. Ege diye bir tane arkadaşım var. O verdi bana. Bence güzel hologramlı bir Emir Yaşar kartı. Beşiktaş. 96 numara. Güzel. Böyle bir tane bana böyle bir şey çıktı. Bunun adının ne olduğunu bilmiyorum. Bakayım bir. Neritek. Neritek. Bu defansı falan yazıyor işte. Kaç yıldızmış? 1, 2, 3, 4, 5 yıldızlı bir kart. Böyle güzel bir. Böyle bir şey var. Ricardo Carvalho. Hatta bende benim arkadaşımda Ronaldo var bakın. Nasıl bir teklifi kaybetti. Bakın şu üstüne bu. Üstüne de bunu verdim ona. Hiçbirini kabul etmedim. Öyle böyle bir kart. Adı, ah. Bakın bu da Van Bronckhorst. <coughs> Tanıyan vardır herhalde. Rangers'ta oynuyordu eski futbolcu. 69 hata var, 87 defansı. Lucio bak ben Lucio'yu tanımıyordum. Arkadaşımla bedavaya Lucio alacaktım. Ama <coughs> arkadaşım iki oyuncu seçebilirsin dedi. Ben 3 tane alıyordum bununla birlikte. Bunu ben kendi hakkımla maç attax'tan çıkardım. Hatta bakın o arkadaşım hep de Hall of Time Ronaldo çıktı yani half time. Böyle bir tane Suçis imzalımız var. Bakın şöyle imza. Tabi bu sahte imza öyle. Sahte imza. Böyle Verman'ın var bir tane. Güzel. Böyle Verman imzamız şöyle. Sahte imza bu da bakın. Ama imzaların parlaması da güzel olmuş bence. Bu da Metos Go Metos kart. Böyle göstereyim. Kart böyle şey gibi. Otobüs kartı okut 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 öyle bir şey. Burada gerçek imza, ıslak imza hatta. Mauro Icardi yani gerçek imza, ıslak imza. Böyle bir tane Trophy Trump'ımız var, Erling Haaland. Ben de bunu Mbappe'si mi ne vardı? Ben Mbappe'sini kaybettim. Ha bir de bende şu Kylian Mbappe nerede? Ay Walker bakın şöyle Walker var ya.
Bende bundan bir tane daha vardı, başka biri. Onu ben kaybettim. İşte Erling Haaland'ımız var. Ondan sonra Victor Gyökeres'imiz var. Böyle değişik bir kart. Mekanik gibi. Böyle bir kartımız var. Eskiden ben bunları ağır diyordum. Şimdi hiç ağır değiller. Kalanları da şöyle bakın. İki tane takımım var. Sporting. Kalanları kötü zaten. Haydi bay bay. Görüşürüz.